Yeniden merhaba. İşte böyle bir kuleyle yirmi dört tane kitapla size harika bir yaz geçirmenizi sağlayacak önerilerde bulunmak istiyorum. Önerilerimi kısaca anlatacağım çünkü uzun bir video olsun istemiyorum. Bu kitapların özellikleri hem klasik olmaları hem de çok rahat, çok keyifli, zevkle okunduktan sonra hafızada güzel izler bırakmaları. İsterseniz hemen o kitapları tanıtmaya başlayalım. İlk kitabımız Susanna Tamaro'dan Yüreğinin Götürdüğü Yere Git. Çıktığı yıllarda fırtınalar esti. Belki on yıl devam etti bu fırtına, hala dinmiş değil. Okumayanlar için yeniden bir alternatif olarak gösterme zamanı geldi diye düşündüm. Biliyorsunuz bizim videolarımızda son çıkanlar, son üç beş ay içerisinde yayınlananlar filan yok. Önemli, özel, eski yeni bütün kitaplar var. Susanna Tamaro'yu öneriyorum. Sırada edebiyat dünyasının bir devi var. Gabriel Garcia Marquez. Onun Kırmızı Pazartesi'ni hatırlatmak istedim. Okunuyor, seviliyor ama yazın okunabilecek güzel ve hafızalarda iz bırakacak kitaplardan biri olduğu için hatırlatmak istedim. Cortázar iyi bir yazar ama son zamanlarda çok fazla ismini duyamıyoruz. Onun öyküleri var. Ayak İzlerinden Adımlar ismini taşıyan iki ciltlik bir set olarak Can Yayınları arasından çıktı. Öneriyorum. Hikayeler hem güzel hem içinizde rüzgarlar estirecek, fırtınalar estirecek özellikler taşıyor. Sırada Coelho var. Onun farklı bir kitabı. Akra'da bulunan el yazması. Düşman onlardan çok daha üstün. Ertesi sabah saldırıya geçecekti. Halkın çoğunluğu yenileceklerini bildiği halde şehirde kalmayı seçti. O akşam her yaştan kadınlı erkekli bir grup Kıpti dedikleri Yunanlıyı dinlemek için meydanda toplandılar. İşte o el yazmaların içerisinden yüzyıllarca önceden bir mesaj yazında okuyabilirsiniz. Büyük Yazarlar serisi devam ediyor. Steinbeck, Cennetin Doğuşu. Okumanızı tavsiye ediyorum. Amerikan edebiyatının en büyük adamlarından bir tanesi. Üstelik yazdıkları Amerikan emperyalizminin tarafını değil, işçi sınıfının alın terini adeta tutan, onun yanında yer alan türden. bin dokuz yüz altmış ikide Nobel ödülü var. Bir çiftçinin çocuğu, Kaliforniyalı bir çiftçinin çocuğu ve size önerdiğim kitapta onların yaşamı ele alınıyor.
Kitap filme de çekilmiş bin dokuz yüz elli beş yılında. İyi ile kötünün içimizdeki bitmez tükenmez kavgası cennetin doğusunda. Tiyatro izleyemiyoruz bugünlerde korona dolayısıyla sahneler yeni yeni açılmaya başlıyor ama tiyatro okunmaz artık demiyoruz. Bu sevindirici bir şey. Arthur Miller'la tanışmanızı isterim. Satıcının Ölümü harika bir eserdir. Diyaloglar halinde yazılmış tiyatro türünde bir kitap ama okunur. Tiyatroya bir pozitif ayrımcılık yapalım istiyorum. Çünkü o daha çok tanıtılmayı, daha fazla okunabileceğinin hissedilmesine ihtiyaç duyuyor. Tiyatronun en büyük adamlarından bir tanesi Shakespeare ama bildiğiniz kitaplarının dışında Hırçın Kız'ı size tavsiye ediyorum. Hırçın Kız Shakespeare'in güzel, yazın da okunabilecek rahat kitaplarından bir tanesi. Böyle klasik dedikse evet klasik ama her türün klasiği var. Agatha Christie de kendi alanının klasiği. Ölüm Diken Üstünde isimli kitabını tavsiye ediyorum. Dorgut'tan Croydon'a giden uçağın iki numaralı koltuğunda oturan kadını talihsiz bir son beklemektedir. Zavallı kadını ansızın bir eşek arısı sokar ve kadın ölür. Bakalım bu sefer hırsız uçak mı çıkacak yoksa pilot mu çıkacak? Evet, tavsiye ederim. Zweig herkes okuduğu için artık çok üzerinde durmadığımız yazarlardan bir tanesi. Zaten benim kanalımda da birkaç tane Zweig eserleri üzerine video var. Bakmanızı tavsiye ederim. Ama onun bir kitabını da yaz için hatırlatmak istiyorum. yirmi dört kitaplık bir liste yap, içinde Zweig olmasın. Hem de bunlar hem yazın okunacak hem de klasikleşmiş kitaplar olsun, olamaz. Unutulmuş Düşler isimli kitabını size önermek istedim. Sanki biraz az biliniyor gibi. Unutulmuş Düşler'de o benzersiz üslubuyla ihtiraslarının peşinden gidenleri, isimleri unutulanları, pişmanlıkları ve hatıraları kah hikaye içinde ya da bir mektup arasında anlatıyor. Güzel bir eser. Şiir ya da dörtlükler de önermeliyiz elbette. Ömer Hayyam'ı tanır mısınız efendim? Eğer Ömer Hayyam'ı tanımıyorsanız çok şey kaybettiğinizi söyleyebilirim. Ömer Hayyam'ın en güzel çevirilerinden bir tanesini Sebahattin Eyüboğlu yapmıştır. İş Bankası klasikleri arasından Hayyam'ın dörtlükleri bu kitabın içerisinde var. Gerçi bu kitabın içerisinde Hayyam'a ait olmadığı söylenen, çünkü döneminde Hayyam biliyorsunuz büyük bir hiciv ustası. Bazı hiciv şiirleri şairleri tarafından isimleriyle yayınlanmaktan korkulduğu için altına Hayyam diye yazılmış. Çünkü Hayyam olunca birazcık daha herkes daha sükunetli olaylara bakabiliyor demek ki. İşte Hayyam'ın bu dörtlüklerini ama yine de okumanızı tavsiye ederim. Klasik deyince aklımıza ne gelir? Dostoyevski.
Onun Ebedi Kocası'nı da hemen size önermek istiyorum. Ebedi Koca çok önerilmeyen kitaplarından bir tanesi. Öte yandan böyle bir kadına uygun düşen ve bütün görevi bu kadına uygun düşmek olan bir koca tipi de vardı. Böyle bir kocanın asıl görevi ebedi koca olmaktı. Yani o hayatı boyunca kocadan başka bir şey değildi. O adamı tanımak ister misiniz? Üstelik size o adamı Dostoyevski tanıştıracak. Tavsiye ederim. Önemli bir adamın gerçekten eğlenceli hikayelerinden oluşan bir kitabı. Henry'nin Kızıl Şef'in Fidyesi ismini taşıyan öykü seçkisini de tavsiye ediyorum. O Henry öykülerinde ruhunu kaybetmiş dünyada kişilik büzülmesiyle içine kapanmış olan insanlığa bir hatırlatmada bulunur. Dünyanın en kimsesiz şeyi esrarlı yolculuğa hazırlık yapan ruhtur. Tavsiye ediyorum. Hem eğlencelidir hem de içinizi ısıtır. Turgenyev'in bilinen kitabı Babalar ve Oğullar. Hala okumayanlar varsa öneriyorum. Turgenyev'in başyapıtı bin sekiz yüz altmış iki yılında yazılmış. Kuşaklar arası çatışmanın günümüzde hala anlamlı, belki de daha derin bir görünümünü realist romanın erken döneminin çerçevesinde karşımıza çıkartıyor. Büyük bir yazar, iyi bir kalem Turgenev. Babalar ve Oğullar da dünya edebiyatına kazandırılmış en iyi eserlerden bir tanesi. Efendim, sadece dünya edebiyatı içerisinde bizim dışımızda yazarlar çok iyi yapıtlar ortaya çıkarmamışlar. Biz de dünya edebiyatına katkıda bulunmuşuz. Sait Faik Abasıyanık. Her fırsatta tanıtıyorum. Onun öykülerinin yer aldığı Semaver isimli seçkiyi size tavsiye ediyorum. Çok sayıda kısa öyküsü var. Bir başka öykü ve roman yazarımız Ferit Edgü'dür. Onun Kimse isimli romanı Yapı Kredi Yayınları arasından çıkmış. Tavsiye ediyorum. Bir kara kış boyu ülkemizin doğusunda Hakkari'nin on üç haneli yüz on dört nüfuslu Pirkanis adlı dağ köyünde anmak, ansımak, anlamak, sormak, karşılık aramak ve özellikle yaşamı sürdürebilmek için yapılmış konuşmalardan seçmeler ya da dilin olanaklarını zorlayan bir modern Türk romanı. Zaman ayırırsanız seveceğinizi düşünüyorum. Gençler, sizin için de yeni çıkmış ama bence artık klasik olma yolunda ilerleyen, sevilen bir roman. Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Paolo Peretti'nin bu kitabı Genç Timaş'tan çıkmış. Bir kız çocuğu, on üç yaşında bir kız çocuğu düşünün ve gözlerini yavaş yavaş kaybediyor. Çok dokunaklı bir öykü, çok güzel bir insanlık hikayesi.
Daha da merak ediyorsanız içinde ne var diye kanalımda bir videosu var. Onu izleyebilirsiniz ve ondan sonra eminim ki Kiraz Ağacı'nı okuyacaksınız. Peyami Safa dokuzuncu Hariciye Koğuşu'yla Türk edebiyatına yeni bir soluk getirmiş yazarlardan bir tanesidir. İnsanın ruhuyla bedeni arasındaki korkunç ilişkiyi anlatıyor Peyami Safa. Mutlulukların ve felaketlerin bu derece kuvvetli anlatılabilmesi unutulmaz klasikler arasına sokuyor bu kitabı. Çünkü sevildiğini hissetmenin yarattığı mucizeler bu sayfalarda. dokuzuncu Hariciye Koğuşu hem bir dönemi anlatıyor hem de gerçekten güçlü bir insan hikayesi. Hani az önce klasik deyince Dostoyevski diye heceledik ya. Türk yapıtları arasında da klasik deyince hemen aklımıza kim gelir? Yaşar Kemal. Evet, Yaşar Kemal gelir. Kafiyeli de bir ismi var. Onun kısa bir öyküsünü, Tek Kanatlı Bir Kuşu öneriyorum size. Şaşırtıcı ve çok katmanlı olay akışı, kişilerinin zenginliği ve derinliği zaman zaman bir röportaj keskinliğiyle bu kitapta buluşuyor. Hani böyle kitabı gösterme numarasıyla şöyle bir de hava alayım. Çünkü gerçekten çok sıcak bir hava var ve dışarıdan gelecek sesleri engellemek için yine penceremiz kapalı. Başka bir Türk dünyası yazarı, ben onu içimizden birisi olarak kabul ediyorum. Cengiz Aytmatov ve Cemile'si. Cengiz Aytmatov'un bütün kitaplarını aşağı yukarı almış bulunuyorum. Hızla okumak üzere de heyecanla bu süreç devam ediyor. Belki bir Aytmatov videosu da çekebilirim. Ama Cemile önemli bir kitap. Kısa, yazın da okunabilecek, size keyif verecek bir şey. Aytmatov'a ilk büyük şöhretini kazandıran Cemile birçoklarınca en güzel aşk hikayesi olarak değerlendirilmiştir. Tabii yani Selvi Boylu Mal Yazmalım'ı da unutmamak kaydıyla katılabilir. Sırada şöyle ruhumuza, kalbimize hitap eden tasavvuf edebiyatının çok büyük bir adamı var. Feridüddin Attar, klasiklerin klasiği. Onun İlahi Namesi var. Onun Mantıkul Tayr'ını okumuş olabilirsiniz. İlahi Namesi'nde de mesnevi türünde yazılmış bir eser. Küçük hikayeler var. Hikayelerden ibretli kıssalar ve insanı iyiye doğruya doğru yöneltmek üzere hazırlanmış pek çok öykü var. Kalın, hacimli bir kitap. İş Bankası Kültür Yayınları arasından çıkmış. Hasan Ali Yücel Klasikler dizisi arasından e, okunabilir. Okudukça ne kadar keyifli olduğunu da göreceksiniz. Çünkü Attar'ın dili sokağın dili gibi, halkın dili gibi ağır, ağdalı, anlayamayacağımız cümleler, mecazlar değil.
Birbirimizle konuşurmuş gibi hikayeleri bize anlatan ama hikayelerin sonunda bu kadar basit bir hikayeden bu kadar önemli bir şey öğrenmek ha harika dedirtecek türden bir eser. Ve yine tasavvuf ama yine böyle kısa hikayelerle ibretli, kısadan hisseli, çok keyifli iki tane kitaptan bahsedeceğiz. İki kitap bir yazar. Sadi Şirazi'nin Bostanı, Sadi Şirazi'nin Gülistan'ı. Rivayete göre Adil Nuşin Revan için avlakta bir av kebabı yaptılar ama tuz yoktu. Tuz getirmek üzere bir adam gönderdi köye. Nuşin Revan tuzu değeriyle al ki adet haline gelip köy harap olmasın. Bu kadarıyla ne zarar gelebilir ki diye sordular. Dünyada zulmün temeli başlangıçta küçüktü ama her gelen ona bir şeyler ekledi ve bu hale geldi. Küçük anlamlı hikayeler. Padişah bir elma yerse halkın bağından, adamları kökünden söker ağacı. Sultan zulmü reva görürse beş yumurta için askerler şişe geçirir bin tavuğu. Anlamlı, şiirsel, içinde dizelerin, küçük hikayelerin olduğu müthiş bir kitap. Gülistan ve Bostan. Bostan da Sadi Şirazi'nin büyük eseri. Bostan Doğu Edebiyatı'nın elden ele, dilden dile dolaşan en büyük eserlerindendir. Tasavvuf anlayışını yansıtan yapıtta insanı insan yapan sevgi, açık yüreklilik, alçak gönüllülük gibi erdemler övülür. Bunların her şeyden üstün olduğunu gösteren öyküler anlatılır. Şirazlı Sadi de sembolik ve ağdalı bir sesten ziyade dolaysız, yalın ve gerçekçi bir eda buluruz. Osmanlı medreselerinin başlıca ders kitabı olan Bostan gerçekçi, hikmetli ve şiirseldir. Temaları ve bu temaları işleyiş tarzı bakımındansa hem geleneksel hem güncel hem de hakikidir. Kesinlikle okuyun. Okuduktan sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınızdır. Bir kere okuduysanız birkaç sene de üzerinden geçtiyse lütfen yeniden okuyun. Bu yirmi dört kitabı bu yaz videosunda elimle göstermek isterdim. Akordeon gibi tutmak isterdim ama onların bir kale gibi önümde durması da hiç fena olmadı galiba. Herkese iyi okumalar, güzel bir yaz diliyorum.